Eh be kızım ya. İnsan bir cevap yazar abi ya.
Ne oldu lan? İyiydiniz siz.
Ne bileyim abi ya. Yemin ediyorum var ya bir metre mesaj yazdım. Tek yaptığı şey görüldü atmak. Anlamadım ki abi ben de ya. Bebeğim iyi misin ha? Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen de beni seviyorsun babası çılgın. <laughs> Şey güneş mi geliyor? Güneş sırtını şey yaptıysa biz yer değiştirelim. Nasıl yapalım? Gel gel.
Yok yok. Hayır otur. Boş ver.
Ha.
Konuşmaya geldik, konuşalım.
Konuşalım.
Alper, ben nasıl desem... Öyle zor oldu ki her şey. Artık kim olduğumu, ne hissettiğimi hiçbir şey bilmiyor gibiyim.
Ben ne ara bu muhabbete geldik onu anlamadım ki ya. En son köfte mi istersin, burger mi istersin diye soruyordum ben ama.
Ne yemeği Alper ya?
Bağlayayım mı?
Hayır bırak sen, hayır. Üf. Uzaklaşmaya çok ihtiyacım var ama yapamıyorum işte. Hani çekip gitmek istersin ama daha Kavacık'tan bile çıkamazsın ya. Senin böyle dertlerin hiç olmadı tabii. Polis olacağım dedim, polis oldun. Hayatın rayına girmiş yürüyor. Ya ben? Ben ne yapacağım ya? O kadar çok fikrim var ve hiçbirine o kadar güvenmiyorum ki.
Senin için daralmış bebeğim. Ama bak iyi kötü bir gün geçireceğiz işte. Bak zaten izni güç bela aldım sırf seninle buluşmak için. Hatta heyecanlandım da. Sen böyle apar topar çağırınca dedim hani bizim flörtümüz başka bir yere doğru mu gidiyor?
Nereye mesela?
Ne bileyim. İşte söz olur, nişan olur, belki düğün olur. Allah büyük.
O saydıklarım var ya, işte nişan, evlilik bilmem ne. Kimsenin hiçbir işine yaramıyor onlar. Al, Metin abim evlendi diye seviniyorduk. Bir baktık boşandı. Sonra yine evlendi, şimdi yine boşanıyor. İnsan beceremediği işe niye kalkışır ki? Haksız mıyım ya? <laughs> Ya bir de baksana bize.
Evet baktım ne olmuş bize?
Haftada iki buluşup konuşuyoruz. Bazen kahve, bazen yemek. Ben senin saçma sapan polis maceralarını dinliyorum.
Hı.
Sanki babamdan 20 yıl dinlememişim gibi. Konuştuğumuz başka hiçbir şey yok. Bu nasıl sıkıcı bir flört Alper, biz ne yapıyoruz ya? Allah aşkına sen söyle. Biz ne yapıyoruz?
Şule bak ben senin söylediğin bir ton şeyi anlamadım. Ama tek bir şey anladım. Ne biliyor musun? Onu da çok iyi anladım maalesef. Senin canın sıkılmış. Ve sen sıkıldığın o hayatını değiştirmeye benden başlayacaksın. Doğru mu?
Ben bile bu kadar güzel anlatamazdım. Affedersin Alper.
Hı hı.
Seni hep iyi hatırlayacağım.
Olsun be Şule, olsun. Canın sağ olsun. Ne yapalım? İnşallah benden sonra hayatın festival gibi olur. Olsun.